Bebeklik çağı reflüsü, diğer adıyla gastroözofageal reflü, özellikle ilk bir yaşta çok sık görülen ve genellikle fizyolojik olarak kabul edilen bir durumdur. Çoğu bebekte on iki ila on sekiz aylar civarında kendiliğinden düzelir. Ancak bu süreçte hem bebeğin rahat etmesi hem de komplikasyonlar gelişmemesi için siz değerli ebeveynlere bazı önerilerim olacak. Reflü ile ilgili evde alınabilecek bazı önlemler bulunmaktadır. Pozisyon vermek ilk seçenek olabilir. Beslenme sonrası bebeği hemen yatırmayın. Dik veya yarı dik pozisyonda yirmi otuz dakika bekletin. Ayrıca yatırırken baş kısmı hafif yukarıda olacak şekilde yatırılabilir. Yastık değil, yatağın baş kısmı yükseltilmelidir. Beslenme düzeni sağlayın. Bu bağlamda daha sık ve küçük miktarlarda besleyin. Aşırı beslemekten kaçının. Gazını çıkartmak önemli. Her beslenmeden sonra mutlaka bebeğin gazı çıkarılmalıdır. Ara öğünlerde de birkaç dakika dik tutarak gazını çıkarmaya yardımcı olabilirsiniz. Mama ile beslenen bebeklerde reflüye özel kıvamlı mamalar, yani A R mamalar tercih edilebilir. Tabii bu doktor önerisiyle olmalıdır. Anne sütü ile besleniyorsa gerektiğinde doktor tavsiyesiyle kıvam arttırıcı anne sütüne eklenebilir. Peki ne zaman doktora başvurmalısınız? Reflü çoğu zaman fizyolojik olsa da birazdan belirteceğim bulgular varsa patolojik reflü açısından bir çocuk hekimi tarafından değerlendirilmelidir. Bebeğin kilo alamaması veya kilo kaybetmesi, şiddetli huzursuzluk, sürekli ağlama, sık tekrarlayan kusmalar, özellikle fışkırır tarzda kusma, kusma ile birlikte kan veya safra gelmesi, tekrarlayan öksürük, hırıltı, ses kısıklığı, sık akciğer enfeksiyonları başlıca hekime başvuru nedenleri olmalıdır. Çoğu bebekte ilaç gerekmez. Ancak az önce bahsettiğimiz alarm bulguları varsa çocuk doktoru veya çocuk gastroenteroloji uzmanı ilaç veya özel diyet önerebilir. İlaçlar kesinlikle doktor önerisi olmadan başlanmamalıdır. Özetle bebeklik çağı reflüsünde ilk yaklaşım doğru beslenme, uygun pozisyon ve takipten oluşur. Çoğu bebekte sorun zamanla kendiliğinden düzelir. Ancak büyüme gelişme geriliği veya komplikasyon bulguları varsa mutlaka doktora başvurulmalıdır.